Ece eşlik ediyor. Ya dur onu diyemedim ki. Abi biz çekemeyeceğiz galiba. <laughs>
Kes bunu kes. Kes bunu. Bayağı dalga geçiyoruz. Kızım sen dalga mı geçiyorsun ya? Konu anlatım videosu bu. Konu anlatım.
Ya bir dakika olmadı. Ya ne bu? Bunu normalde yapmazdım. İkidir ben şey yapıyorum.
Arkadaşlar zaman kaybedeceğinizi düşünmeyin. Çok e, önemli bir yer.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Limitsiz V I P ailesi olarak artık biz de YouTube'dayız. Hafta içi her gün saat yedide matematikten, fizikten ve kimyadan videolarımız yüklenecektir. İyi seyirler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Türkiye'nin neresinde olursanız olun kanalımıza abone olarak bizimle limitsiz olmaya devam edebilirsiniz.
Bizimle limitsiz olmaya devam edin arkadaşlar.
Bizimle limitsiz kalmaya devam edin arkadaşlar.
Devam etsinler tabii ki de.
Bizi izlemeye, yorum atmaya, beğenilerine, beğenilere devam edelim.
Beğenilere devam.
Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.